Haydi bakalım. Arkadaşlar boss gireceğiz. yüzde sekiz yüz Unique Monster Life var map'te. Ayrıyeten Unique Boss yüzde elli de Increase Life var. Ve bununla beraber felaket olacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Diğer bossların canı nasıl gidiyor? Nasıl haşat oluyor? Of of of. Yırttık usta boss'u. Oy! yüzde sekiz yüz Unique Monster Life varken usta hasara bak. yüzde sekiz yüz Unique Monster Life var. Ve Unique Boss has Increased Life var. Öküz gibi life'ı var yaratı. Usta bu bir tık kalın oldu ya. Etik olmadı. dört. Haydi bakalım. Ya hak. Şuna bak. Makine gibi yapıyor ya. Üf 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 üf. Üf, bosslara bakar mısın ya? Çıtır çıtır eriyorlar ya. Tertemiz.
Nice.
Oy, Divine Orb da geldi. on beşinci wave. on beşinci wave. Hadi bakalım. Aha geldi ikisi birden. Oy. Oğlum on beşinci wave'de deldi geçti lan. Çok fena oldu. Çok kalın oldu ustam bu hali. Tertemiz. Ve Simulacrum biter usta. Hemen Wall Bridge patlatıyoruz. Canlar haşat oluyor direkt ya. Of of.
Kanka. Armor Stack Molten Strike oynuyoruz sanki amına koyayım. İki tane vurup geçiyoruz boss'a ya. Tertemiz usta. Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle beraber Path of Exile birde yaptığımız Çin Tankı build'inin zengin versiyonunu sizlerle paylaşacağım. Artık bir Svalinn'imiz var ve Svalinn'le beraber artık ölümsüz gibi bir şey oldu. Felaket bir hale büründü hocam. Hasarını özellikle çok fazla arttırdık. Artık bir dot build'i değil, hit build'i gibi. Siz de zaten showcase'de gördüğünüz altı tier on yedi boss'undayken yırttık geçtik hocam boss'u. Hem de yüzde sekiz yüz unique monster life varken artık felaket bir hasarı var hocam. Yani hit build'i gibi T on yedide geçerken artık bir tane yaratığa bir vurduğunuzda direkt pack halinde ekran patlıyor. Şahane bir versiyon oldu bu oynayacağınız zengin versiyon. Ama bu build'i ilk defa bu videodan görüyorsanız arkadaşlar direkt bu halini yapmayın. Öncelikle gidin build rehberini izleyin. Çünkü burada hasarının nereden geldiğini anlatıyorum. Defansının nereden geldiğini anlatıyorum. O yüzden önce onu izleyin. Sonrasında bu videoyu izleyin arkadaşlar. Burada ise peki ne anlatacağım? Burada hocam yaptığımız upgrade'leri anlatacağım. En son memur halindeydik. Memur halinden sonra yaptığımız upgrade'leri anlatacağım. Memur halinden upgrade yapmamızın en büyük sebebi hocam buradaki Grueling Gauntlet'ı yapabilmek. Grueling Gauntlet ne oluyor hocam? Ultimatum'da herhangi bir mod seçemiyorsunuz. Peki hocam kötü modlar yok muydu? İşte o kötü modlara rağmen artık ultimatumları yapabilen bir build haline geldi. Örneğin ultimatum modlarında ruin modları vardı. Artık o ruin modlarını yapabiliyoruz arkadaşlar. Ama bu sakın yanlış anlaşılmasın. A F K yapabiliyoruz anlamına gelmiyor. O ruin gelince koşarak yapabiliyoruz bu sayede. Ve geri kalan her şeyde yine A F K şekilde takılabiliyoruz. Defans yönünden çok büyük bir upgrade oldu. Çünkü Svalinn'le beraber artık doksan bir bloğumuz var. Düşünseniz hocam yüz vuruştan doksan biri sizi blokluyor. Hiçbir şekilde hasar yemiyorsunuz ve bu sizin kesmen stun'ınızı bozmuyor. Üstüne hocam hasar anlamında felaket bir hasar kaynakları aldık. Onları anlatacağımız bir video olacak hocam. Şimdi sizler için arkadaşlar hem Mageblood'lı hem Mageblood'sız iki tane P O B yaptım. Bunları videonun açıklama bölümüne koyarım. Mageblood'sız versiyon bu şekilde arkadaşlar. İkisinin arasında ne farkları var? Tree'de böyle ufak tefek farklar var hocam. İsterseniz Mageblood'lı yapacaksanız, Mageblood'unuz varsa bu setup'ı yapabilirsiniz. Mageblood'unuz yoksa ise diğer Mageblood'sız setup'ı yapabilirsiniz. Peki bu setup'a ben ne zaman geçmeliyim? Memurdayım ben hocam. Memur versiyonda ilerliyorum. Ne zaman geçmeliyim? Hocam Svalinn'i almak şart bu build. O yüzden yetmiş seksen Divine'a Svalinn'i aldıktan sonra bu setup'a geçebilirsin hocam. İtemleri vesaire tek tek anlatacağım. Neden o mantıklı itemler kullandık, onları tek tek değineceğim sizlere, hiç merak etmeyin. Ama öncelikle yaptığımız upgrade'leri anlatmak istiyorum sizlere. Yaptığımız upgrade'leri anlatırken de Inscribed Ultimatum'un içinde anlatayım. Öncelikle hocam koyduğum başlatalım. Bir yandan da ben sizlere bu build'de yaptığımız upgrade'leri anlatayım. Hocam ilk yaptığımız upgrade, buraya bir Timeless Jewel koydum. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu Timeless Jewel'ı falan nereden bulacağız? Ben size linklerini koydum. Hem fakirler için hem zenginler için bu Timeless Jewel'i kullanmanız gerekiyor zengin versiyonda. Peki bunu kullanmamızın asıl amacı ne hocam? Buradan Caspiro'dan hocam herhangi bir şekilde attribute requirement'ınızı tamamen sıfırlıyorsunuz. Bu sayede herhangi bir şekilde S T R, Dex, Int vesaire gerekmiyor hocam. Bu ne anlama geliyor peki? Bunu niye yapıyoruz hocam? Bizim çok fazla S T R, Dex'e, Int'e ihtiyacımız vardı. Artık hiçbir şekilde ihtiyacımız yok. Bir de bunun diğer bir güzel getirisi de hocam gördüğünüz bütün S T R pointlerine vesaire tattoo'lar atabiliyoruz. Int pointlerine vesaire yine aynı şekilde tattoo'lar atabiliyoruz. Bundan dolayı da felaket bir şekilde güçlenebiliyoruz aslında. S T R, Dex, Int'e ihtiyacımız yok. O yüzden farklı şeyler alabiliyoruz itemlerimizde ve tree'lerimizde. Ve bunu hocam şöyle bir Thread of Hope'la beraber kombinledik. Peki bu Thread of Hope ne işe yarıyor hocam? Buradaki Thread of Hope'u almamızın en büyük sebebi şu. Buradan Minion Damage also effective yapıyorum. Bu sefer yüzde seksen increase Minion Damage var ya, aslında o Minion Damage senin damage'ini de arttırıyor artık. Neden? Spiritual Aid var. Ve hocam yanında da Timeless Jewel'la beraber Minion Damage de alıyoruz ve bunlarla beraber de felaket bir hasarımız oluyor. Yani bu Minion Damage'lerle bunu kombinliyoruz ve şahane bir hasar ortaya çıkıyor. Aynı zamanda Thread of Hope'la beraber Safeguard'ı falan alıyoruz. Life'ı alıyoruz. E Minion Damage'i alıyoruz. E Spiritual Aid'i de kombinleyebiliyoruz. Şahane bir ikili oluyor hocam. Elegant Hybrid de Thread of Hope'un Hope'un kombini. Ayrıca bu build'de oynamıyorsunuz. Farklı build oynuyorsanız da bu komboyu farklı build'lerde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buradan Spiritual Aid alıp buradan da Timeless Jewel, Minion Damage'li bir Timeless Jewel bularak herhangi bir build'de hasarınızı çok fazla arttırabilirsiniz. Diğer yaptığımız güzel yanlardan bir tanesi. Hocam burada defansa baktığınızda bloğunuz yetmişe altmış sekiz gözüküyor. Onu hiç umursamayın. Çünkü pop'tan bakınca hocam gördüğünüz gibi doksan bire doksan gözüküyor. Yani pop'taki aslında Lucky'yi katıyor. Oyunun içinde ise Lucky katılmamış oluyor. Peki şimdi diyeceksiniz ki Lucky ne alaka? Hocam Svalinn'de gördüğünüz gibi bloklar Lucky oluyor. Bu ne anlama geliyor? Örneğin şu an bloğumuz kaç? yüzde yetmiş. yüzde yetmiş herhangi bir hit sana çarptığında yüzde yetmiş şansla bloklayabilirsin diyor. yüzde otuz şansla da bloklayamazsın. Arkadan zar atıldı. Örneğin diyelim ki yüzde otuz şansla bloklayamadın. Lucky burada devreye giriyor işte. Zar bir daha atılıyor. Bir sefer daha yüzde yetmiş mi yüzde otuz mu diye. Zarın sonucuna bakılıyor ve orada da eğer bloklarsan Tertemiz bloklayabiliyorsun. Yani iki kere zar atıldığı için bu şekilde bir tanklık ortaya çıkıyor. yüzde doksan bir blok şansla beraber her şeyi tanklayabiliyorsunuz hocam. Ayrıca bir diğer yaptığımız upgrade'lerden bir tanesi, burada da gördüğünüz gibi Light of Meaning ve Unnatural kombosunu yap. Şimdi diyeceksiniz ki hocam, Light of Meaning ile Unnatural kombosunu neden yapıyoruz? Unnatural'ın bize kattığı şey şu. Almadığın ufak pointlerin hepsini almış sayarım ben. Şimdi almadığım ufak pointlerin hepsini almış sayarım. Süper, güzel. Area of Effect falan geliyor. Okey. Ne alaka Light of Meaning'le? Light of Meaning de diyor ki bu yuvarlağın, çemberin içindeki aldığım bütün pointlerden ben sana fire damage de veririm. Her bir ufak pointten aslında yüzde altı fire damage geliyor. Hocam yüzde altı, yüzde altı, yüzde altı. Tattoo ile beraber yüzde on bir, yüzde on bir. Bunlardan da yüzde altılar geliyor. Süper. Unnatural'ın içindeki almadığım pointleri de almış saydığı için bu sefer bunlardan da yüzde altı fire damage geliyor. Ve toplamda yüz seksen increase fire damage'e sebep oluyor Unnatural'la Light of Meaning kombosu ve bizim için fire damage efsane bir şey. Bizim hasarımızı en fazla arttıran şeylerden bir tanesi. O yüzden de şahane bir hasar artışı oluyor bu iki Javelin kombosuyla beraber. Yani hem minion damage'den hem bu komboyla bir yanda uyguladığınızda hasarınız arşa çıkıyor diyebilirim hocam. Defans konusunda da zaten blok kısmını yaptığımız için defansımız da hayvan gibi arttı. Ama sadece defans ve blok kısmını yap. Bu setup'ta en önemli şeylerden bir tanesi komple hit immune olmak. Hit immune nasıl oluyoruz peki hocam? Normalde bir hit size vurduğunda hocam Petrified Blood yüzde kırkını tuvalete at. yüzde kırkı tuvalete gitti Petrified Blood. elli birde Blood Notch'ları aldın diyelim. Ne oldu? doksan doksan bir falan. E buradan da yüzde on alıyorduk, yüzde yüz yap. Zengin versiyonda diyoruz bu yüzde onu bırakalım hocam. yüzde kırk Petrified Blood'dan alıyoruz. E Blood Notch'ı da max roll alalım. Ne oldu? altmış artı kırktan yüzde yüz hit immune olabiliyorsunuz. O yüzden de Blood Notch'ı max roll almak çok önemli hocam zengin setup'ta. Şimdi burada aklınıza bir soru takılacak. Diyeceksiniz ki hocam biz buradan hit immune oluyorduk ama şurada da crit immune oluyordu. Crit immune'u şimdi nasıl çözeceğiz? Çok basit hocam. Hemen göstereyim. Crit immune'u çözmek için de böyle bir body armor kullanacaksınız. Buradan yüzde elli şekilde crit hasarını azaltın. yüzde elli buradan alıyoruz hocam. Ardından da Armor Mastery'sinden de yüzde otuz alıyoruz. Ne yapar hocam? elli artı otuzdan seksen yap. dört tane de tattoo kullanıyorum. O kullandığım tattooları da hemen göstereyim. Buradan Tattoo of Rongokurai Turtle seksen beş. Buradan bir tane daha doksan, doksan beş ve yüz yapar hocam. Bu sefer ne oluyor? yüzde yüz crit immune da olabiliyoruz. Normalde buradan aldığımız crit immune nasıl? Herhangi bir sana çarparsa ondan sonraki hitleri crit immune oluyorduk. Şimdi ise tamamen crit immune olabiliyoruz. yüzde yüz crit immune olmak da gayet güzel. bin iki yüzlü bin beş yüzlü critli map'lere artık gönül rahatlığıyla girebiliyorsunuz bu setup'la beraber. Sonrasında diğer yaptığımız değişikliklerden bir tanesi Hocam, burada normalde Life Reservation alıyorduk. Buradaki Reservation'ı almadan sen nasıl bu kadar fazla cana sahip olabildin? Onu da hemen söyleyeyim hocam. Buradaki Reservation'ları artık kapattık. Buradan ne yaptık? Ortası bir, iki, üç, dört, beş. beş point toplamda kurtarabildik bu sayede. Peki hocam, nasıl alabildik? O beş point'in acısını nasıl alabildik? Çok basit. Bir tane Runegraft of Treachery kullanıyorsunuz. Bu ne yapıyor size? yüzde on beş Reservation Efficiency veriyor. Buradan bir Reservation'ımızı alıyoruz. Peki bunun bir downside'ı var. Diyor ki senin yanındaki dostlarını etkileyen auralar artık yaratıkları da etkiler diyor. Peki benim dostlarımı etkileyen auralar diyor. Peki Tempest Shield hocam sadece beni etkiliyor. Benim yanımdaki dostları etkilemiyor. O yüzden enemy'leri, enemy'leri de etkilemeyecek. Diğerine bakıyoruz, Petrified Blood. Petrified Blood sadece beni etkiliyor. Dostlarımı etkilemiyor. O yüzden enemy'leri de etkilemeyecek. Bir tek hocam Malevolence var. Malevolence sadece benle beraber arkadaşlarımı da etkiliyor. Bu yüzden de Malevolence yanındaki rakipleri etkileyebiliyor. Ama o bizim için sorun değil. Çünkü dot hasarını biraz arttırıyor. Biz hiçbir şekilde dottan ölmüyoruz. Dottan defansımız çok fazla olduğu için, life regenimiz çok fazla olduğu için herhangi bir sıkıntı oluşturmuyor bize ve bu Runegraft'ı atıyoruz. Yanında bir diğer ufak bir şey daha yapmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz hocam? Enlighten üç level bağlıyoruz. Enlighten iki levelde olur, Enlighten üç levelde olur, hiç fark etmez. O yüzden de bir Enlighten takıyoruz. Nereye takıyoruz? Tempest Shield ile Petrified Blood arasına. Ve bu sayede Reservation'ımızı hallediyoruz ve beş point kurtarabiliyoruz bir tane gem ve bir tane Runegraft sayesinde. Blok kısmı bu arada yayınlarda çok soruluyordu. Ona da ufak bir değinmiş olayım burada. Bloğu nasıl yüzde doksan yapıyoruz hocam? Bunu yapmamızın temel sebepleri var. Svalinn hocam max roll alacak. Yani on beş chance block olacak. Bence en düşüğünü satın alın. bir iki divine atın. üç beş divine herhalde getirirsiniz max roll. on beş chance block kesin olacak hocam. Ardından Tempest Shield'ı yirmi bir level kullanıyoruz hocam. yirmi bir level sıfır quality'de kullanabilirsiniz. yirmi bir level yirmi quality kullanırsanız daha iyi olur. Buradan da size block siper geliyor. Ve ayrıyeten hocam Red Nightmare kullanıyoruz. Red Nightmare de diyor ki yanındaki Fire Resistance'ların yarısı kadar ben sana blok atak veririm. E peki hocam, bakıyoruz. Buradan ben Fire Resistance tattoo'su atıyorum. Buradan ben Fire Resistance tattoo'su atıyorum. Bu sefer ne oluyor? altı. ikiye böl hocam üç. üç chance blok atak veriyor bunlar. Ve ayrıyeten burada da sekiz Fire Resistance var. Yarısı kadar yine dört blok atak damage veriyor. Ve bu, bu sayede de bloklarımızı da capleyebiliyoruz. Bloklarımızı da doksana doksan bir yapabiliyoruz. Ve ayrıyeten blok kısımlarını da almanız gerekiyor. As the Mountain alınması gerekiyor. Artık chance blok atak alınacak. Ve ayrıyeten buradaki kısım Wall of the Steel alınacak hocam. Buradan da yüzde on blok atak alıyoruz. Ve buradaki iki pointte alınacak Safeguard ve Spell block kısmı ikisi pointte alınması gerekiyor. Bu sayede bloklarımızı arttırabiliyoruz. Bir diğer değineceğim hususlardan bir tanesi hocam Flask'lar. Flask'lar hocam Regen Life'la Granite Flask kullanıyoruz.
Armor'lu Ruby Flask kullanıyoruz ve Bleed Corrupted Blood'lı Basalt Flask kullanıyoruz şu an. Ve olmazsa olmaz Malediction atan Cinder Swallow Urn Flask'ını kullanıyoruz. Beşinci Flask'ı ise tamamen sizlere bırakıyorum. Ben size üç tane opsiyon sunacağım. Herhangi bir tanesini seçip gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ben genelde Inscribed Ultimatum'u yaparken bunu kullanıyorum. Bu bize ne veriyor? Phasing veriyor. Phasing ne oluyor hocam? Yaratıkların içinden geçebilmenizi sağlıyor. Yaratıklara takılmıyorsunuz artık. Inscribed Ultimatum'da özellikle Ruin'li Inscribed Ultimatum'larda koşmanız gerekebiliyor sağa sola. Koşarken de sağa sol, sağda solda yaratıklara takılmamanız gerekiyor. Ve o yüzden de gayet güzel oluyor Quartz Flask. Ve ayrıyeten yüzde on beş Leech Life'da geliyor. Gayet tertemiz oluyor. Inscribed Ultimatum yaparken bunu kullanıyorum. Mapping yaparken genel olarak bunu kullanıyorum. Ve çünkü bunu taktığımda hocam aşırı hızlanıyor bu build. <laughs> Yani makine gibi hızlı oluyor. Eğer hızlı build istiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Ben genelde T on yedi maplerde falan bunu yapıyorum. Gold Flask ise hocam eğer herhangi bir şekilde kalın bir farm yapıyorsunuz. Örneğin Abyss farmı yapıyorsun. Abyss farmında benim biraz rarity'm olsun diyorsanız bunu da kullanabilirsiniz ayrıyeten. Sadece bir Flask'la beraber yüz on altı rarity elde edebiliyorsunuz. O yüzden de güzel oluyor. Eğer gold arıyorsanız bu arada gold kasma olayı da rarity'ye bağlı. Rarity'niz ne kadar fazlaysa o kadar fazla gold kasabiliyorsunuz. O yüzden de gold farm vesaire yapıyorsanız da gold flask kullanabilirsiniz. Artık işte tercihi size bırakıyorum hocam. Ben genelde üçünü de kullanıyorum. Ara ara değiştiriyorum. Peki hocam Mageblood'lı ile Mageblood'sız arasındaki fark nedir? Onları da ufak bir değinim. Mageblood'lı olan da hocam increase effect veriyorsunuz Ruby Flask'ınıza ve Ruby Flask size artı beş maksimum fire resistance veriyor. Ve üstüne bunun increase efekti arttığı için sadece bir Flask'la beraber dokuz maksimum fire resistance alabiliyoruz. Fakat Svalinn'siz versiyonun herhangi bir şekilde maksimum Mageblood olmadığı için increase effect koyamıyor. Gain charge to, gain charge when you are hit by enemy koymak zorunda. Peki bu durumda ne oluyor? Resistleri düşüyor. Peki burada resistleri nasıl arttırıyoruz hocam Svalinn'siz, şey, Mageblood'sız versiyonda? Şöyle yap. Buradaki setup'ları alıyorum. Buradan artı üç maksimum fire resistance alıyoruz. Buradan da aynı şekilde artı üç maksimum fire resistance alıyoruz. Peki Mageblood aldıktan sonra ne yapacağız hocam? Burayı bırakacağız. Şuralara gideceğiz. SharePoint. Sonra burayı bırakacağız ve buraya bir medium cluster jewel kullanacağız. Yani Mageblood ile Mageblood arasındaki tek fark bu. Kullanacağımız medium clusters'da Expansive Might ve Towering Threat. Peki bunu niye kullanıyoruz? Biraz daha bu quality of life. Daha uzaklara vurabilmek. Bir yaratık size vurduğunda bütün ekran boyunca patlama atmak için bu gayet güzel bir seçenek oluyor. Buradan Towering Threat alıyorsunuz. Buradan da Expansive Might alıyorsunuz. Buradan yüzde elli area of effect, yüzde on area of effect. Buradan yüzde altmış area of effect geliyor. Gayet güzel bir alan hasarı anlamına geliyor hocam. Bu yüzden de böyle yapıyoruz. Mageblood ile Mageblood'sız arasındaki fark da bu oluyor.
Bir de ayrıyeten şunu söylemek isterim. Yapabileceğiniz map modları, yapamayacağınız map modları, her şey burada yazılıyor. Pantheonlar yine aynı şekilde. Tattoo'lar yine aynı şekilde. Tattoo'ları tek tek yazdım. Yani hangi tattoo'dan ne kadar ihtiyacın var ona göre atıyorsun. Yani fazla fazla atmıyorsun. Yine Hinekora Storyteller bir tane. Firewalker iki tane. Ignite Tattoo'su hocam bu Nagama Warmonger. Bu tattoo'dan hocam ne kadar lazımsa o kadar. Örneğin senin Ignite'e çok fazla ihtiyacın var. O zaman gidiyorsun Ignite Tattoo'su atman gerek. Ama Ignite tattoo'ları çok pahalı. O yüzden de Svalinn'siz versiyonda şöyle bir setup yaptım hocam. Basalt Flask'ınızda gidip Chance to Freeze Shock Ignite alabilirsiniz. Bu sayede de Ignite olayını bu şekilde çözebiliyorsun. Ama Mageblood'lu olayında böyle bir şey yapmadım. Çünkü Mageblood'lu adamın zaten parası vardır. O yüzden de parası olduğu için gidip Basalt Flask'ı böyle kullanıp kendisi gidip ne kadar gerekiyorsa o kadar tattoo atabilirsin. Peki hocam ne kadar gerektiğini ben nereden anlayacağım? Ignite Chance'ınıza bak. R'ye basacaksınız. Ofansa geleceksiniz. Detonate'leri seçeceksiniz. Burada Chance to Ignite yüzde yüz olacak. Yani yüzde doksan veya doksan beş değil, yüzde yüz olması gerek. O yüzden de ne kadar Ignite Chance lazımsa gidiyorsunuz hocam. Chance to Ignite tattoo'sundan alıyorsunuz ve bunları S T R pointlerine atıyorsunuz. Runegraft of Treachery'yi de kullanmanın yolunu söyleyeyim. Runegraft of Treachery'de şöyle bir şey yap. Burayı mesela Max Life'ı seçtiniz buradan. Yani diğer yerlerden değil. Sadece buradan Max Life'ı seçeceksiniz. Örneğin buradan ne alıyoruz? yüzde elli beş Low Life alıyoruz. Buradan ne alıyoruz? yüzde on beş Increase Max Life. Peki buradan ne aldım hocam ben? Buradan yüzde otuz artı otuz Max Life alıp buraya alacak. Çünkü o artı otuz Max Life'ın yerine geçecek bu Runegraft of Treachery. O yüzden de diğer taraflara atmayın. Onlardan da çok yapanlar gördüm. O yüzden burada da uyarmak istedim ayrıyeten. Şimdi gelelim itemleri nasıl ayarlayacağız hocam. Ben sizler için bir Better Trading ayarladım. Peki bu Better Trading'i nasıl kullanacağız? Bunu komple kopyalayacaksınız hocam. Ardından Google'a gelip Poe Better Trading yazacak. Poe Better Trading yazıp girdikten sonra Brave ekleyecek diyeceksiniz. Google kullanırsınız. Google ekleyeceksiniz. Daha sonra geldiğinizde burada Poe Trade sitesinde gülen surat olacak sağda. Bunu açıyorsunuz hocam. En aşağı indiriyorsunuz. Import Folder kısmı. Import Folder'a biraz önce kopyaladığınız bu yazıyı hocam Import Folder'a yapıştıracaksınız. Yapıştırdıktan sonra save dediğince size artık bir Better Trading gelecek. Burada bütün itemlerin ayrı ayrı linkleri var hocam. Direkt tıklayıp alabilirsiniz. Ama bazı itemleri kendiniz craftlamanız sizin açınızdan çok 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 faydalı olacağını düşünüyorum. Örneğin hocam ben şöyle bir video yap. beş tane item bir video dedim. Kesinlikle ve kesinlikle buradaki beş itemi de craftlayabilirsiniz. beş itemi de kullanıyoruz. O yüzden de kullandığımız beş itemin tek tek her birinin craft'ı yirmi altı dakikada size anlattım. beş tane itemin ayrı ayrı craft. O yüzden öncelikle o itemleri kendiniz craftlayın. Sakın satın almanızı önermem. Direkt oradan craftlayın geçin hocam. Ama alacaksınız da buraya trade linklerini koydum. Gitti hocam, olmazsa olmaz Svalinn alacaksınız. Svalinn alıp hocam buna kesinlikle Divine atın, on beş chance to block lazım. Daha sonrasında kendin craftla kısımlarını geçiyorum. Ring birde hocam Poison Immune olmamız lazım. O yüzden de Valyrium'u Cannot Be Poison'la alın. Ring ikide hocam Hate Focus'ı alacaksınız. Penance Mark sayesinde single target D P S'inizi çok daha fazla arttırabileceksiniz. Amulet kısmını Defiance of Destiny alıyoruz. Bu çok çok önemli. Özellikle en alttaki modu çok önemli hocam. Eksik olan life'ınız başına sürekli life kazanıyorsunuz ve bu bizim build için gayet güzel oluyor. Daha sonrasında eğer belt fakirseniz, yani zenginin fakiri diyeyim daha doğrusu, böyle bir belt kullanabilirsiniz hocam. Bunu çok basit bir şekilde craftlayabilirsiniz. Kendiniz de yapabilirsiniz. Hemen şu şekilde göstereyim. Peki hocam, belti nasıl craftlıyoruz? Şöyle hocam. Öncelikle hocam herhangi bir Elder Exalt Orb veya Shaper Exalt Orb, artık hangi Exalt Orb daha ucuzsa ondan alabilirsiniz. Buna normal dümdüz Elder Exalt Orb atabilirsiniz. Elder Exalt'tıktan sonra ne yapıyoruz peki? Harvest'e götürüyoruz bu belti. Harvest'e götürüp Randomize yazıyoruz. Randomize yazdıktan sonra Influence type'ını değiştireceğiz. Elder var burada, Redeemer var burada. Bizim istediğimiz nedir hocam? Hunter olması. Diyoruz. Hunter olana kadar atacağız hocam. Örneğin Warlord oldu, Hunter oldu. Hunter ne oluyor? Yeşil oldu, olursa eğer burası demek ki Hunter anlamına geliyor. Ve bu sayede de Hunter bir beltimiz oldu. Bunu örneğin direkt almış olsaydınız bir nokta iki Divine'da ama çok daha ucuza bu sayede yapabiliyorsun. Daha sonrasında geliyoruz hocam. Primitive Resonator'lerden alacak. Primitive Resonator'leri ne koyacağız peki hocam? Pristine Fossil koyacağız. Pristine Fosilleri koyup bu şekilde spamlayabilirsiniz hocam. Peki buradan ne istiyoruz biz? Yüksek regen life istiyoruz. Normal maksimum life istiyoruz. Bir de increase maximum life. Tıpkı buradaki gibi bir belt yapmak istiyoruz. Yani normal max life, increase max life ve regen life yapıyoruz. Olayı kapat. Gelene kadar hocam atacağız. Zaten sürekli life geliyor hocam. Bizim istediğimiz yüksek bir şekilde life gelirse tertemiz oluyor. Bu sayede çok rahat bir şekilde craftlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Daha sonrasında geldik belt zenginler için. Zenginler için direkt zaten Mageblood'ını alıp geçebilirsin hocam. Body Armor, Cloak of Flame kullanıyoruz. You Take Reduce olmazsa olmaz çünkü bizi crit immune yapıyor bu sayede. Sonrasında jewel'ları vesaire her şeyi koydum hocam. Buradan direkt tıklayıp alabilirsiniz. Timeless Jewel kısmında hocam, fakirler için anlamında şunu gösteriyorum. Diyorum ki burada minion damage bir tane de olsa yeterli. Çünkü bunu kullanmamızın asıl amacı Supreme Ostentation. Bu bize ne sağlıyor? Herhangi bir şekilde attribute requirement'ımızın olmamasını sağlıyor. Bu yüzden de her yere tattoo atabiliyoruz. Asıl amaç ama yanında minion damage de gelirse gayet güzel olur. O yüzden de fakir setup'ta sadece minion damage olsa da okey dedim ve böyle bir Timeless Jewel sayıları ayarladım. Ben sizin işinize yarayan bütün sayıları buraya girdim. Sizin direkt herhangi bir tanesini almanız yeterli. Ama hocam bunları aldığınızda sayılara göre fark ediyor, değişiyor. O yüzden de ne yapmanız gerek? Alıp o jewel'i taktığınızda belki senin aldığın minion damage burada değildir. Ben burada olduğu için burayı aldım. Senin eğer aşağıdaki ise sen bunu geri al hocam. Sen buradakini al. Hani duruma göre bak yani üstüne gidip minion damage ne taraftaysa oradakini al. Peki hangi minion damage'leri alabiliriz? Burayı alabiliriz hocam. iki point'te gidiyoruz. Burayı alabiliriz. üç point'te gidiyoruz. Veya hocam burayı alabiliriz, yine point'te gidebiliyoruz. Buradan da alabiliriz veya buradan da alabiliriz. O yüzden de taktığınızda Timeless Jewel'i Bu pointlere bakmaya çalışın. Timeless Jewel'ın bir de zenginler için ayarladım hocam. iki tane üç tane minion damage varsa da zenginler için. Zenginler için gördüğünüz Timeless Jewel'larda işte iki Divine, iki Divine, iki Divine, dört Divine, üç Divine. Tabi videodan sonra ne kadar olur inanın bilmiyorum ama ben yine de size koymaya çalıştım. Eğer buradaki Timeless Jewel'lar azaldıysa bana söyleyin, yeni bir link de oluşturabilirim sizler için. Timeless Jewel zenginler için de oluşturabilirim. Daha sonrasında göstereceğim en önemli şeylerden birisi, birisi de bottaki artı iki maksimum fire resistance'ı nasıl yaptığın sorusu geliyordu. Onu da ufak bir de burada değinmek isterim. Bottaki artı iki maksimum fire resistance'ı yapmak için hocam öncelikle Eater'ı dominant yapıp Orb of Conflict at. Peki bunu nasıl sağlıyoruz? Biraz anlatmaya çalışayım. Greater Eldritch Ember atacaksınız hocam. Greater Eldritch Ember'dan artı bir maksimum fire resistance gelene kadar atıyorsunuz. Geldikten sonra bir tane Grand Eldritch Ichor atacaksınız. Sonra Orb of Conflict. Orb of Conflict attığınızda artı bir maksimum fire resistance'ın üstünde yazan Greater Grand'a dönüşmesi. Eğer Grand'a dönüşürse sonra Exceptional Eldritch Ichor atacaksınız bota. Sonra tekrar Orb of Conflict atacaksınız. Artı bir maksimum fire resistance'ın üstündeki yazı biraz daha geliş. Ardından tekrar geliştiğinde ise sonuncu Orb of Conflict atacaksınız. Exceptional Eldritch Ichor atacaksınız karşı tarafı dominant yapmak için. Ardından Orb of Conflict attığınızda da artı iki maksimum fire resistance'ı elde etmiş olacaksınız. Ama bunu dediğim gibi hani on bininci denemede de gelebilir. Direkt iki tane atmada da getirebilirsiniz. Bu biraz şans söz konusu. Biz de olabildiğince olasılığımızı arttırmaya çalışıyoruz. üç dört denemede getirirsiniz. Hani elli elli gibi bir olasılık söz konusu çünkü. Ama tabi buradan da söyleyeyim, bazı insanlar Path of Exile'ın olasılık kısmını yanlış anlayabiliyor. Onu tekrar söyleyeyim. on bin denemede dahi getiremeyebilirsiniz arkadaşlar. Belki elli bininci denemede yine gelmeme söz konusu var. Çünkü olasılık hocam. Bazı olasılıkla yeni tanışan arkadaşlar şey diyebiliyor çünkü. Hocam yirmi denemede bir geliyor demişsin. elli tane denedim ben. Ne alaka yirmi ile? Olasılık hocam. Onlar için de tekrardan demiş olayım. on bininci yirmi bininci denemede de getirebilirsin arkadaşım. Çünkü olasılık. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu build'i yaptığınız bir problem yaşayabilirsiniz. Bir sorun yaşayabilirsiniz ki gayet normaldir. İlla sorun yaşayabilirsiniz belki. Buraya gelip soru cevap kısmından sorabilirsiniz hocam. Discord'umuzda videonun açıklama bölümünden katılıp soru cevap kısmından istediğiniz gibi sorunuzu sorabilirsiniz. Biz elimizden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz burada. Siz de bu build'i yaptıktan sonra eğer herhangi bir sorunuz yaşarsanız buraya gelip probleminizi yazın. Nasıl yazacaksınız hocam? Öncelikle trade sitesine gelin. Soldaki bu kısım sizin account name'iniz oluyor. Account name'inizi hocam kopyalayın. Kopyaladıktan sonra buraya atın hocam. Ardından deyin ki benim defans problemim var, sık sık ölüyorum veya benim hasar problemim var, single target'te boss'u indiremiyorum gibi herhangi bir probleminiz varsa da buradan sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar sizler için. Umarım faydalı video olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.